Evet, bugün size harika bir cheesecake tarifim var. Yine tabii içerisi orman meyveli olacak. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle benim burada 400 gram kadar unum var. Bu biraz böyle yumuşak hamurlu bir cheesecake olacak. Öyle kıtır hamurlu değil bu sefer. Burada bir adet yumurta var. Yarım paket yaş mayam var. Bir çay bardağı sütüm var. Ilık süt yalnız bu. 175 gram kadar burada tereyağım var veya margarin kullanabilirsiniz. 100 gram kadar burada şekerim var. Ve bir şişe tereyağlı vanilya aroması var. Bunun yerine sizler 2 paket şekerli vanilin de kullanabilirsiniz. Yani adı üstünde orman meyveli. Burada benim orman meyvelerim var. Frambuaz var içerisinde, böğürtlen var, yaban mersini var ve frenk üzümleri var. Onlar altta tabii şimdi görünmüyor. Hamurumuzun üzerine eklediğimiz zaman tabii ki hepsi görülecek. Evet, unumuzu karıştırma kasemizin içerisine aldık. Mayamızı da ilave edelim sütümüzün içerisine. Ve içerisine yine bir tatlı kaşığı şeker, daha hızlı tepkimesi için. Ve bunu güzelce eritelim sütümüzün içerisinde. Daha sonra bütün malzemenin hepsini ekleyip bir hamur yoğuracağız. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Evet, sütümüzü ekleyelim. Ve diğer malzemeleri de. Mikserimizin yoğurma ucuyla karıştırmaya başlayalım. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi bunu çok fazla bekletmeden tepsime alacağım. Zamanı olanlar için tabii birazcık mayalanmaya bırakabilirler. Ama benim zamanım olmadığı için ben direkt tepsiye alacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir problem olmaz. Evet, benim böyle dikdörtgen bir kek kalıbım var. Şimdi ben bunun içerisine hamurumun birazını alacağım. Ve bunu güzelce eşit şekilde her tarafına yerleştireceğim. Tepsimi yağlamadım, gerek yok. Zaten yeterince hamurun içerisinde yağ var. O yüzden herhangi bir işlem uygulamadım tepsimin içerisine veya kek kalıbımın içerisine. Evet, tepsimizin her tarafına güzelce böyle yaydık. Kenarlarını biraz yükselttik ki daha sonra Cheesecake'imiz kolay çıkabilsin diye. Şimdi bunun içerisine orman meyveleri ekleyeceğim ben birazcık. Evet, böyle karışık orman meyvelerim var. Yazdan hazırlayıp buzluğa attığımız orman meyvelerimizden. Evet, orman meyvelerimizi içerisine ilave ettik. Şimdi ben bunu artık sıcak bir ortama gönderebilirim. Ben iç harcını hazırlayana kadar, daha doğrusu peynir kısmını hazırlayana kadar sıcak bir ortama gönderip orada dinlenmesini sağlayacağım. Bu arada ben hamuru birazcık tabii ki fazla yoğurdum. Daha doğrusu fazla yoğurmadım. Hamurum bu kek kalıbı için değil, biraz daha büyüğü için. Daha sonra kalan hamuru ben başka şekilde değerlendireceğim. Sizler bu tarifi yaparsanız kullanacağınız kek kalıbının boyutları 40 santime 20 santimdir. Ben bunu böyle küçük bir miktar yapmak istedim sadece. Çünkü elimde birazcık yoğurt vardı, onu değerlendirmek için. Evet, iç harcı için gerekli olan malzemelerimiz. Benim burada yarım kilo süzme yoğurdum var. 300 gram labne peynirim var. Yarım paket 100 mililitre yani kremam var. Yine 100 gram burada şekerim var. Bir paket şekerli vanilin kullanacağım. Bir adet yumurta içerisi için. 60 gram kadar tereyağım var. 30 gram 2 yemek kaşığı nişastam var. Ve bir paket vanilyalı puding tozum var. Bunlar da peynir kısmı için gerekli olan malzemeler. Şimdi bunları karıştırıp hamurumuzun üzerine ilave edelim. Evet, süzme yoğurdumuzu karıştırma kabımızın içerisine aldık. Şimdi içerisine labnemizi ilave ediyoruz. Onun içerisine şekerimizi ilave edeceğiz. Ve şekerli vanilinimizi ilave edip bunu güzelce bir karıştıracağız ilk önce. Tabii ki kremamızı unutmuyoruz ki biraz cıvık olsun. Evet, şimdi karıştırma işlemimize geçelim. Şimdi tereyağımızı ilave edelim içerisine ve bir adet yumurta kıracağız.
Ve birazcık daha karıştıralım. Evet, şimdi içerisine nişastamızı ve puding tozumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bunu şöyle güzelce bir karıştıralım ki tozmasın. Daha sonra makinemizle karıştıracağız. Evet, harcımızı hazırladık. Şimdi birleştirme vakti. Şöyle bir güzel bunu yayalım. Daha sonra meyvelerimizi koyacağız tekrardan. Ondan sonra üzerine tekrar kalanını dökeceğiz. Çünkü meyvelerinin ne sadece altta ne de sadece üstte olmasını istemiyoruz. Sizler tabii ki o şekilde de yapabilirsiniz. Bir problem olmaz. Böyle her tarafına eşit şekilde yine her tarafına yayıyoruz. Evet, kalan harcımızı da üzerine yine döküyoruz. Ve düzgün bir şekilde her tarafına eşit şekilde yine yayacağız. Olabildiği kadar zaten bunlar yavaş yavaş birazcık alta doğru kayacağı için. Evet, benim cheesecake'im fırına gitmeye hazır. Sizler bunu tabii ki daha değişik meyvelerle de yapabilirsiniz. Ben elimde olanlarla yaptım. Yazdan hazırladığım meyveler bunlar tabii ki. Şimdi bunu 180 derece önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Fırından fırına değişme koşuluyla yaklaşık 50 dakika boyunca bunu pişireceğiz. Evet, benim cheesecake'im pişti. Yaklaşık 50 dakikada. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra dilimleyerek çayın veya kahvenin yanında servis edebilirsiniz.
Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, abone olmayı da unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.